Kayon, Kayon!
Hı?
Bize yardım etmen gerek.
Ne? Ne oldu?
Zimwi geldi. Zimwi Aslan Kayalığı'nda az önce gördüm.
Zimwi mi? Ama bu mümkün değil.
Hayır, gerçekten doğru söylüyor.
Yardım et.
<sighs> Zimwi mi?
Aslan Kayalığı'nda mıymış?
Gerçekte zimwi diye bir şey yok. O sadece bir hikaye. Başka bir hayvan görmüşsünüzdür.
Gerçekten gördün mü? Ormanda gördüm. Tam iki zürafa boyundaydı.
Tıpkı Rafiki'nin dediği gibi.
Ve dişleri de timsahın dişlerinden bile keskindi.
Öyle miydi?
Size son defa söylüyorum. Gerçekte zimwi diye bir şey yok çocuklar. Ha?
Ah!
Korkuyorum.
Ya gelip hepimizi yerse?
Ah, belki gerçektir.
Evet, dikkatinizi çekmeyi başardığıma göre artık bir uzman olarak zimwi hakkındaki her şeyi anlatabilirim.
Sen Zimwi'yi biliyor musun Timon amca?
Zimwi'yi bilmek mi? Timon Aslan Kayalığı'nda onunla karşılaşıp sağ kurtulabilen tek hayvan. Çünkü o zimwi.
Yani sadece bir hikaye değil.
Yani ikiniz de Zimwi'yi gördünüz mü?
Aa, Timon gördü. Değil mi Timon?
Heh, tabii ya, ne sandınız? He, sayılır yani.
Sayılır yani mi?
Tam olarak ben görmedim. Annemin kuzeninin bir arkadaşına tanıdığı bir öküz anlatmış. Zimwi'yi o görmüş. Ve zimwi onu yemiş.
<laughs> Dehşet verici.
Aa, olamaz.
Bir dakika. Öküzü yediyse öküz bu hikayeyi başkalarına nasıl anlatmış?
Oh, yerinde bir soru. Timon?
Onu öküze sormanız gerek. Burada önemli olan hiçbir şey Zimwi'yi durduramaz.
Aa, peki ne yapacağız?
Hiçbir şey yapamazsın evlat.
Belki o hiçbir şey yapamaz ama aslan koruyucular yapabilir. Gördüğün her neyse onu bulacağız. Ve eğer gerçekten zimwi ise onu aslan kayalığından kovacağız.
Daha fazla Aslan Koruyucular Disney Junior'da.